Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Evoş'u da böyle süsledik, alladık, pulladık. Artık hava o kadar güzel ki tek kat giydirip dışarı çıkabiliyoruz. Ee, bugün büyük gün. Ne yapacağız? Eva'ya kardeş geliyor. Değil mi Eva? <laughs> Eva'nın da gözü kedide yalnız. <laughs>
Evet, şurada da bir küçük kedi var. O da bulanık görünüyor. Tam net çıkmadı.
Evet, şimdi e, doktora gidiyoruz. E, ablamın bebeğinin cinsiyetini öğreneceğiz. Çok heyecanlıyız. Bugün cinsiyet partisi de olacak. İnşallah bugün e, bakar ve görür doktoru. Çünkü biz de onun için bekledik bu kadar. E, öğrenelim. Sonra da hazırlıkları yapalım. Çünkü akşama parti var. Acaba kardeş kız mı erkek mi? Değil mi Eva?
Bence erkek.
<laughs> Bence kız diyorum. <laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Bakalım. Evoş erkek mi kız mı?
Hadi bakalım. Hı.
Hmm, erkekse bu tarafa bak. Kızsa bu tarafa. Bak bu tarafa bak.
Çağrı sen.
<laughs> Tahminim doğru.
Hadi bakalım, görüşürüz o zaman hastanede.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar biz hastaneye geldik. Şimdi sıramız var. Sıramızı bekliyoruz. Annem de burada bekliyor. Ablam da doktorun kapısının önünde bekliyor. Dedik orası kalabalık diye bu tarafta bekleyelim dedik. Şimdi içeri girmeyi bekliyoruz.
Evet Zeynep Hanım. Tadilat mı var?
Aynen. Eğer ki balonlar yakındaysa.
Şansımıza. İnşallah cinsiyet balonu vardır.
Ne lazım?
Cinsiyet balonu.
Ee, cinsiyet balonu ve birkaç tane de şey balon işte var.
Bakalım.
Tamam bir bakın.
Bence iyi iyi.
Ne kadar peki bu? Bu iyi mi?
Helyumla dolduruyorsunuz değil mi?
Evet, yani isterseniz şişiririz sen.
Hı hı.
Evet, zaten o şekilde konuşmuştuk.
Şey zaten e, bunu vereceğim size. İçinde yazıyor cinsiyet.
Tamam.
Ona göre de mavi konfeti.
Ha, siz de bilmiyorsunuz yani.
Yok biz de bilmiyoruz.
Gerçekten ben şimdi <laughs> yapıyorum.
<laughs> Yok kimse bilmiyor.
Gerçekten sen de mi bilmiyorsun?
Bunun içinde yazıyor şu an. <laughs> O yüzden.
İyiymiş. Ebru Hanım, bunun fiyatı ne kadar? Bir bakabilir misiniz orada?
Onlara bir bakalım. Bir de şimdi kız olursa eğer bu renk, erkek olursa bu rengi seçtik.
Olarak sordum.
Şöyle iki tane de balon seçtik. Bunlar da sizin salonda olacak değil mi?
Salonda.
O zaman tamam. Evet. Şimdi markete geldik. Ezgi akşam için pasta yapacak. Bunun içinde çilek var. Annem de muz aldı. Şimdi de krem şanti arıyoruz. Akşam pasta yapacakmış. Ezgi hatta evde başladı diye biliyorum. Şimdi gidiyoruz. Krem şanti otuz iki doksan beş. Yüksek şu an.
Ha, yok dedim değişik marka varsa.
Onun yanında da bir de kakao hediyeymiş. <laughs>
Hadi gidelim.
Tamam, her şeyi aldık, gidiyoruz.
Başka bir şey lazım mı?
Bilmiyorum, Ezgi'ye sormak lazım. Ben bilmiyorum çünkü hani o yapıyor pastayı.
Şey söyleyeyim, burada ayrı mı koymuşlar? Ne böyle şey?
Ha, aynısı.
Aynı mı?
Hı hı. Biz geçen gün Ezgi ile gittiğimizde yüz yirmi dokuza almıştık. Burada da indirim varmış. Burada da yüz dokuza tanesi bir doksan altıya geliyor.
Yani dört numara var mı onu göremiyorum. Bu üç, iki, harbiden dört yokmuş bunda da. Ama burada da indirim var galiba sadece Sleepy'de. Evet.
Arkadaşlar biz geldik. Hatta hemen işlere de başladık. Ben pastacı kremasını ayarladım. Üzerine şimdilik damla çikolata ekledim. Çağrı da şimdi çilekleri ve kiviyi doğruyor. Arasına bir de muz eklenecek.
Hı hı.
Sonrasında krem şantili üzerine kaplayacağız. Bu arada patates salatası için patatesler de haşlandı. Hatta pastacı kreması arttığı için kedi dilli kivili pasta yaptım şöyle kaplarda. Ee, milföylü börek tarzı bir şey yapacağız. O yüzden annem patatesleri şöyle rendeledi. Salça, soğan. Ee, ondan sonra baharatlarla güzel bir pişirdi. Bunu da milföyde kullanacağız. Annem de kereviz salatasını bitirdi arkadaşlar.
Kereviz salatası yaptım. Bunun içinde iki tane kerevizim vardı. Rendeledim, yıkadım güzelce. Yoğurdum, mayonez, e, ceviz ve dereotumuz var içinde.
Dereotu. En son süslemesini zaten tabakta yaparız arkadaşlar.
Evet.
Çağrı da pastayı bitirdi. Çilekli, bol çilekli bir pasta kullandık. Ne kadar, yani bildiğiniz yarım kilo çileği kullanmıştır Çağrı. Hem içinde hem de dışında. Bu da bu şekilde. Üstünü bu arada krem şantiyle kapladık. Sonrasında da şöyle çilekleri serdi Çağrı.
Krem şantinin tarifini arkaya göre yapmayın arkadaşlar. Arka tarafa bakınca çok katı oluyor. Biraz fazladan süt ekleyebilirsiniz.
Bu arada ekstra Çağrı şu kenarlara da çilek ekledi. Çilek çoktu biliyorsunuz. O yüzden şöyle halletmiş olduk. Arkadaşlar çekeyim. Ben baby yazılı kutulardan almıştı. Şimdi şöyle pembeli, mavili balonlar. Şurada şöyle bir tane uçan balonumuz var. Burada Evoş'umun yeri. Şimdi böyle. Anne tabii ki de her zamanki gibi.
Yine mutfakta.
<laughs> Yine mutfakta. Burada hemen e, peynirli börek yaptık. İki tepsi.
Bir de fırına sürdüm.
Evet. Burada da sarmamız var. Şimdi Evoş kucağımda olduğu için size gösteremeyeceğim.
Dur açayım. Ver şimdi.
Hı.
Burada sarmamız var.
Evet. Hala güzel güzel pişiyor.
Sonra masayı gösterirsin.
Tamam. Patates salatamız bitti. Kısırımız yine büyük bir e, dolu dolu.
Tamam.
Şurada e, milföyümüz var. Anne göstersene.
Açayım. Şurada misafirimiz var.
Bunlar evet patatesli milföylerimiz. Şurada kereviz salatamız var.
Masamız var.
Zaten görmüşsünüz oldu.
Ama pastamız çok güzel.
Ve evet pastayı da Çağrı en son süsledi.
Evet.
Güzel oldu valla. Şimdi bunları e, masaya yerleştireceğiz. Değil mi anne?
Evet.
O şekilde.
Arkadaşlar masamız hazır. Şimdi tabakları servis ederiz. Köşemiz de bu şekilde oldu. Bir bir köşesi. Burada hem balonu patlatacaklar. Bu har- bunun haricinde patlatacak balon içeride. Ne olur ne olmaz diye. Burayı da Çağrı ve e, Nurak bu şekilde yaptılar. Pembeli mavili. Burada işte patlatacaklar. Burada da resim çekeriz. Değil mi kızım? <laughs> Özlem kız mı erkek mi?
Kız.
Kız hissediyorsun.
Aynen.
Tamamdır. Anne?
Kız.
Çağrı sen ne hissediyorsun?
Bence erkek.
Erkek. Baba sence kız mı erkek mi? Kız.
Bence kız.
Anne kız diyor. Kız mı erkek mi?
Anneannesi erkek gelecekmiş.
<laughs> Erkek.
Erkek diyorum ben.
Eva kız mı erkek mi? Kız diyor.
Erkek dedi.
<laughs>
Ben kız diyorum.
Kız diyor, evet. Ben de kız hissediyorum ama ultrasonda erkek gibi de gördüm. Emin olamadığım için kararsızım ben de. Şimdi diğer gelenler de var, onları da soralım. Naciye yenge kız mı erkek mi?
Erkek, içimde erkek geliyor.
Erkek. Ebru kız mı erkek mi? Kız mı düşünüyorsun? Tamam. Musa amca kız mı erkek mi?
Ben erkek düşünüyorum.
Erkek. Erkekler çoğaldı yalnız. <laughs>
Naci bir de çekin beraber.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Arkadaşlar bir başka günden herkese tekrardan merhaba. Ee, dün Eva'nın uyku saati geldiği için eve dönmek zorunda kaldık. Bugün de e, Eva'yı anneme bıraktım. Hazır birkaç günümüz daha varken baş başa dışarıda olalım istedim. E, hem biraz turlamış oluruz hem de e, neler yaptığımızı size göstermiş oluruz. O zaman günümüze başlayalım. Arkadaşlar şimdi benim en çok kullandığım ruju almaya geldik. E, pastel yirmi.
Duyulmuyor galiba sesin hayatım. Çok az geliyor.
Pastel yirmi en çok kullandığım ruju almaya geldim. Ama burada yazmıyor, bunun altında.
<laughs> Ezgi bir bulsun bakalım.
Evet.
on dokuzu görüyorum da ben burada. Şu kaçmış aşkım?
otuz.
yirmi dokuz var. yirmi dokuz var. Şurada on dokuz var. Sırası da karışık.
Evet, sırası karışık. Şimdi ben bulayım, ondan sonra görüşürüz. Ve bulduk arkadaşlar. Sadece bir tane kalmıştı. <laughs> Onu da aldım. Genellikle zaten bunu kullanıyorum. Dudağımda da bu var. Ve en rahat ve en sürülebilir olan da bu arkadaşlar. Tavsiye ediyorum size. Arkadaşlar şimdi D N R'dayız. Ek gıda için kitap arıyorum. Şu kitaptan e, düşünüyorum bulmak için.
Tam okunmuyor aşkım.
Acıkınca yer diye. E, diğer versiyon daha vardı. Hangisi varsa ona bakacağım. İçindekilere bakıp ona göre almak istiyorum. Ama burada bulamadığım için birine danışacağım şimdi.
Arkadaşlar o kitaptan burada satılmıyormuş. Böyle bir kitap var. Bebeğimin beslenme kitabı diye ama bu da böyle sırf şey kağıdı diye çok pahalı. Ne kadar? üç yüz yirmi beş T L. Bence çok gereksiz. Benim baktığım, internetten baktığımda istediğim yüz T L'ydi. O yüzden hani bunu almaktan vazgeçtik. Benim istediğimi aynen Trendyol'dan onu alırım.
Diğerine bakacağız.
Arkadaşlar şimdi yemek faslına geçtik. Gerçekten üniversite yıllarımıza döndük. Yine Çağrı görüyorsunuz doldurdu. Hatta ben daha iki ısırık aldım. O bir tanesini bitirdi bile. <laughs> Genelde menü alıyoruz. Ben diğerini Çağrı'ya veriyorum. Bir tane yetiyor bana. O da kendine ayrı sipariş veriyor. Genelde tüm erkekler sanırım böyle çiftlerde. Şimdi biz yemeğimizi yiyelim. Sonra tekrar dolaşalım. Arkadaşlar şimdi Defacto'dayız. Tişörtlerde e, basic'ler yüz T L. Çağrı'da klasik standart dümdüz siyah.
<laughs> Sadece siyah. Bu sene tarzım sadece siyah yani.
Evet. Diyorsun.
Çok kilo aldım. Diğer renkleri giyince kendimi e, şey iyi hissetmiyorum. <laughs> Siyah en azından kapatıyor bir şeyleri. Bir tane bundan alalım.
Tamam. Bence gayet güzel. Beğendim. Şimdi <laughs> hangi renk bu göremiyorum. Ha, benim beğendiğimin modelinin büyüğünü mü aldı?
Hmm.
<laughs> Ben de bunu kendime beğendim arkadaşlar. Bu da güzel. İkimiz de alıp şey deneyebiliriz. Çift alabiliriz.
<laughs> Güzelmiş ama.
<laughs> Değil mi? Beğendim.
Bir küçük büyüğü de olabilir aslında.
Bu be X large mı? X large mı large mı?
Bu iki X large.
Bence iyi bak ya.
üç X large yapabiliriz bunu.
Niye? Bence iyi bu.
Ne bileyim.
Ve diğeri bir başka siyah.
Bence bu en güzeli yani.
Tamam, bunu al. Diğerini almayacak mısın?
Bu güzel mi? Bilmiyorum ki, bakacağım da bunu çok beğendim ama.
Tamam, bunu alıyoruz.
Tam rahat bu.
Tamam. Bu okeyiz. Şimdi çıktık. Hatta kendime de bir tane tişört aldım. <laughs>
Ezgi ondan faydalandı. Tişörtleri aldık, yorulduk. Bir kahve içelim dedik. Ezgi cappuccino içecek. Ben her zamanki gibi flat white içeceğim. Birazdan görüşürüz.
Ve artık dönüş vakti. Acaba kızım ne yapıyor? <laughs>
Kızımız bence biraz uyudu. Şimdi birazcık uyanmıştır. Yemeğini yemiştir. Şimdi biraz da anasını babasını görsün. Ezgi arkada kaldı. <laughs>
Yağmur yağmaya başladı.
Hadi bakalım. Yağmur da yağmaya başlarken kahvelerimiz değişti. Kahveler güzeldi ama.
Evet, evet güzel. Klasik.
Ay, yoruldum. Nereden gelmiştik? Büyük bir A V M karıştırabiliriz. <laughs>
Arkadaşlar biz döndük. Ev hoşumuzu aldık. Dedik ki bir hava alalım. Bakayım benim kızıma.
İşe bak işte.
Görmüyorum.
Yok, kameralara kendini göstermiyor bugün.
Kendini göster. <laughs> Tatlı aldık. Canımız tatlı çekti.
Aynen.
Halka tatlı aldık. Bir de dondurma aldık.
Taze taze ne güzel koktu. Bir de Maraş dondurması aldık.
Evet.
Hava soğudu ama bizim canımız dondurma çekti.
Evoşum. C E.
<laughs> Sinirlenince aynı babası, gülünce aynı ben.
Evet.
Bunu kabul edelim.
<laughs>
<laughs> Şimdi eve gidelim arkadaşlar.
Artık.
Artık şimdilik bizden bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım keyif alarak izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalımıza abone olmayı, bildirimler için zile basmayı, yorum bırakmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.
Wow.